Merhaba arkadaşlar. Artık yeni bir hesap açtım. Artık bu hesapla oynayacağım. O da diğer CH Dark hesabını 10.000 kupa yaptıktan sonra bu hesaba geçeceğim. Yani bu hesaptan biraz kasılacağım. Bildiğiniz gibi Supercell herkese efsane star hediyesi verdi. Hem de bedava. Onu aldım ve bu çıktı. 29 şu göstereyim. Antikapı. Neden kurabiye çıkartıyorsun antikapı? Fırın Paradise. Dur bir dakika. Şunu çevir. Hı. Orada bir işaret çıkıyor. Ne oluyor orada? Neyse. Şimdi böyle oyunumuza başlayalım. Kanalımın adı da artık Game Horse. Ne zamandır düşünüyorum bu adı koymayı. Arkadaşlar, hiç arkadaşlar bilmiyorlar. Evet bakalım. Şu Brock'a ben nasıl öldüm? Neyse. Ve ben 5v5'te değil miydim? Neyse. Hadi hadi El Primo atarsın, hadi hadi. De. Bonun mayınlarının arkasına ölüyordu. Kurabiyeler pişiyor. Kurabiyeci, kurabiyeci, kurabiye pişiyor, kurabiye pişiyor, kurabiye, kurabiye, kurabiye pişiyor, kurabiye. Kurabiye pişti. Herkes tadına bayıldı ve öldü. Evet. Şu anda evet, Süper Ender. Tamam. İyi. Hadi bakalım. Birazdan Jessie'ni de açacağız. Sonra kulüpler. Kulüplerden de şunu bir toplayayım paramı. Bir kulüp kuracağım. Sizin de katılmanız için. Zaten ben şuraya kadar gelirim inşallah.
Görevlerim zaten çok. Özellikle de Pearl. Hadi gelin Pearl'ın kurabiyelerine gelin. Bekleyin bir pişsin sonra. Bir pişsin pişsin. Neyse biraz pişti. Lan. Kurabiyelerimle sana vermedim diye beğenmedim mi lan? Lan 4 can kaldı. Neyse. Evet, Bruno gol attı Bruno. Bruno şimdi. Evet, gel lan buraya. Hop ve ben alacağım El Primo, pas at, pas. Pas. Pas at lan. Lan bu El Primo'da botun çıktı da. Evet ve gol. O iki tane görevim tamamlandı. Tamam, iyi. Evet, 430 ve Jesse geldi. Jesse. Alan kadrosunun destansı. Tabii ki de bu. Evet. Şimdi şunu alalım. Sonra bir tane star hediyesi. Bununla görevim kalmadı. Görevlerden iyi o level görevim var. Yani demek istiyor o hesabı yani kullanacağım yani. Ama ara ara. Eğer bu hesabı şanssızlıktan çıkarsa o hesabı devam edeceğim. Şöyle attım. Hadi bakalım gel. Gel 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 gel. Şöyle. Lan bana karşı çıkabilirsiniz de.
Evet. Evet, evet, evet. Öl artık. Öl. Öl. Bunlar kaç vuruyor? Poco'ya ben görmedim mi? Poco'ya bir güç mü geldi? Rico'ya gelmişti. En son hatırladığımda. Yine bir güncel. İçimden bir ses diyor. Bu zamanlar bir güncelleme gelecek be. La. Şey diyeceğim, neden orada? Amca lan çıldırttınız lan beni. Bizim takımda bas sizi o olan takımda. Bitti. Bir tane daha görevim bitti. Evet, bundan sonra bir star hediyesi, sonra da bu. Star hediyesini saklayacağım. Yarın bir cezalı kutu açılımı yaparız be. Cezalı kutu açılımı yapamayacağım. Bakalım bu 3 hesabımda da yapacağım. Sizin için de bir tane de hesap kurup yapacağım ben. Dördüncü hesap. Hadi bakalım canım. Evet. Bir tane de kanalımın adını neden James Horse koyduğumuzu diyebilirsiniz. Can öyle istedi ve at kafasında biliyorum. James Horse oyun atı demek, at kafası da başka. Yani at kafasıyla aynı adı koymuyor. Tamam mı? Oy, güzel cidden ha. Frank ben sen attan yere. Hadi bakalım. Hadi dey ama dey Penny kaçma. Hı, tamam. Bitti. Evet şimdi. Aa. Bitti.
13 tane. Kulüplere az kaldı. Ona kadar da inşallah bunu açabiliriz. 3 tane Daryl var. Ben de Daryl seçseydim 3 olacaktı. Ama Daryl'ım yok. Şöyle at Lovren'i. Hadi bakalım. Atın şu golü artık. Gelin lan buraya. Bitti. Gidiyoruz kola. İnşallah Ronaldo gibi oynuyordur. Çünkü hepsi ultiyle geliyor. Ver lan o topu. Biz ne yapabiliriz? Hepsi ultiyle geldi. Lovren'i atalım şöyle. Evet, bitti. Abdel ne? Ab be Abdel. Evet. Şunu da Star hediyesini açmayacağım. Az kalsın unutuyorum. Şöyle açıldı. En uygunu aranmasın. Arama, arama. Arama sakın. Çık lan kulüpten. Evet. Şimdi şöyle son oyunlarımızla devam edelim. Biraz çabucak oynayalım bunları. Hadi hadi. Çabucak kazanmamız gerek. Alın şunları. Alın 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 alın. Birinci gol. La. Birinci gol gitti.
Evet. İkinci gol geliyor. Alın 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 alın. Çabucak çabucak. Çabuk çabuk kasmalıyız. Çabuk çabuk kasalım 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 kas kas kas. Ve birinci oyunumuz bitti de ne çabuk oyun oldu. Evet, 500 şunun görevi bitti. 520, hadi harbi bir tane daha görev yapmam lazım. Ne görev var? Kolay. 15 düşman yok et. Tamam ben sizin canınızı sıkmayayım. Kulüpü yapınca göstereceğim. Evet, bir görevimi tamamlayıp çabucak geldim. Destansı yazdı. Harbicesini tamam. Şunu aç. Kulübümü kuruyor. Şöyle bir bakalım, öyle bir kulüp var mı? Bir kulüp olsun. James Horse. Öz yok. Camer Horse falan var. Evet, kulübümün adını koyuyorum. Değiştir şunu, şunu koy. Derken sıfır, şunu az değil. Türk yok. Nerede Türk? Türk, Türk aşağılarda olmalı, aşağılarda. Tırı tırı tırı. Zaz, T. Tamam. Haydi zaten kapalı. Oluştur. Ve şu kulübe gelmeyi unutmayın. Bay bay.